Alayım ekranda, olur mu?
Evet.
Sen burada divanda, divan olacak abi.
Hı.
Evet, Yüksek Divan Kurulu toplantısı.
Evet.
Bir istifa bekliyor musun?
Hayır.
Kesin bir şey çıkmaz mı?
Kesinlikle.
Ne anlatacaklar peki?
2017 yılında ne anlattılarsa, 2018 yılında ne anlattılarsa, 2019 yılında ne anlattılarsa, 2025 yılında ne anlattılarsa anlatacaklar. Bence güzel bir masal serisi. Mesela bizim çocukluğumuz neyle geçmiştir? La Fontaine'den masallar değil mi? Fenerbahçe yönetiminden masallar. Nasılsa onların şakşakçıları da var. Değil mi? Nasılsa bu başarısızlığa tek bir eleştiri yapamayan bir ana akım medya var. Bazı sözde spor kanalları da korkuyor. Neymiş efendim? Reklam payının çoğu %70'i Koç ailesinin denetimindeymiş de reklam alamazlarmış da sponsorluk alamazlarmış da. Bak kardeş, bir şey söyleyeceğim. Belki bu sektörde 20-25 tane cep telefonumu satmışım. 20-25 tane. Bir daha satarım. Bak bu kanalı kurmuşuz. Bir kırık telefondan geliyorum ben. Ve o kırık telefondan doğallığımızı, samimiyetimizi insanlara vermişiz ki sokaklarda yürürken hiç tanımadığımız insanlar gelip resim çektiriyorlar. Saygılarını, sevgilerini, desteklerini belirtiyorlar manevi olarak. Öyle sponsorlara, reklamlara, cartlara, curtlara eyvallah etmiyoruz. Etsek biz de ederdik. Ne mutlu etmeden emek verenlere, mücadele edenlere ne mutlu.